Kaliteli ve huzurlu yapıların mimarı Işık Prefabrik'ten, Fethiye İncirköy'den herkese selamlar. Ben Selman Aydoğan. Bugün arkamda görmüş olduğunuz 77 metrekare 2+1 çok güzel prefabrik köy evini sizlere takdim ediyorum. Bu evimizin minik bir hikayesi var. İlk başta ev sahibimiz sağ olsunlar bizlere buldular. Dediler ki evimizi kaba montaj haliyle bizlere teslim edin. Biz o isteklerini yerine getirdik. Fakat o aşamada ev sahibimiz çok memnun kaldı ve dedi ki siz bu evin tamamını tamamlayın, bize anahtar teslim olarak, yani anahtar teslim projeye dönüştürerek teslim edin dediler. Biz de o şekilde yaptık. Haydi gelin içine de birlikte göz atalım. Evimize hoş geldiniz. Şu anda tüm odaların ortak birleşim noktası olan ana holdeyiz. Buradan odalara dağılıyor. Şimdi gelin açık mutfak salona bakalım. Buyurun benimle. İşte burası da açık mutfak salon. Mutfak tezgahına baktığımızda antrasit griyi görüyoruz. Aynı zamanda mutfak tezgahının arkasında şekilleri ve renkleriyle ortama hava katan ve enerji katan fayansları görmekteyiz. Yine baktığımızda dolaplar da ev sahiplerimizin isteği üzerine biraz farklı oldu. Bu da enerji çıtasını biraz yukarıya taşıdı diyebilirim. Bu açık mutfak salondan da terasa ve doğaya çıkıyoruz. Haydi gelin benimle. Eşsiz doğayı karşıladığımız ve işte bu atmosferi kucakladığımız terastayız. Sizler, yani hepimiz bu terası ve bu bahçeyi hayal ederiz, öyle değil mi? Evimizin iki tane yatak odası var. Sağlı sollu, arkamda da lavabo var. Birinci yatak odasından başlıyoruz. Buyurun. Evimizin birinci yatak odasındayız. Burası ideal ölçekte bir yatak odası. İki tane de penceresi var. Ayrıca bu pencerelerin karşı karşıya durması da ortama gayet güzel bir ışığın girmesini sağlıyor. İkinci yatak odasındayız. Burası biraz torpilli ve büyük diyebilirim. Yani bir aileyseniz bu yatak odasında ebeveynler tercih edebilirler. Şimdi ikinci yatak odasındaki torpilimiz ne derseniz buradan terasa çıkış var. Ve evimizin şu anda lavabosundayız. Gördüğünüz gibi çok şık bir lavabo tezgahı. Aynı zamanda burada klozetimiz. Burada da ev sahibimizin isteği üzerine yapmış olduğumuz duşakabinimiz var. Bugün 77 metrekare 2+1 İncirköy'de çok güzel bir evimizi tanıttım. Şu anda da evimizin işte o doğaya açılan terasındayız. Kim hayal etmez ki evinin balkonuna çıktığında şöyle bağ bahçeyi göreyim, huzurlanayım, kendimden geçeyim. Kuş sesleri de müzik tınısı gibi kulağıma gelsin dursun. İşte biz bu hayalleri gerçekleştiriyoruz. Sizler de hayallerinizdeki eve kavuşmak için Işık Prefabrik'le iletişim kurabilirsiniz. Hayalleriniz gerçek olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.